Turhan Bey, iyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum. Tekrar yoğun temponun içerisindesiniz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Ama şununla başlamak istiyorum. Çünkü Gazze e, hakikaten büyük bir drama sahne oluyor haftalardır.
Buyurun lütfen.
Siz AK Parti içerisinde AK Parti kurucularından bir isim olarak ve bir dönem Sayın Erdoğan'a en yakın isimlerden biri olarak çok iyi hatırlıyorum. Bu T V beşin stüdyolarında da birlikte program yapmıştık. Kimsenin gündeme alamadığı, tezkerenin tartışıldığı, Amerika ile kanka olduğumuz dönemde AK Parti'nin içerisinde çıkıp Büyük Orta Doğu Projesi'nden bahseden ve atılan adımların Büyük Orta Doğu Projesi'ne yaradığını ifade eden belki de ilk milletvekiliydiniz, öyle hatırlıyorum. O zamanki konuşmalarınızla bugünkü geldiğimiz noktayı değerlendirdiğinizde, çünkü bazı gerçekler giderek çok daha belirgin bir şekilde kendini gösteriyor. Geçmişte komplo teorisi denen şeyler bugün bizzat vaka olarak yaşanıyor. Bu noktada Gazze meselesi özelinde de Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçası olarak mı görüyorsunuz, yoksa bir insani dram, yedi Ekim'de bir adım atıldı ve her şey yedi Ekim'de başlamış gibi. Biz bir planlı stratejiyle mi karşı karşıyayız? Ve bu eğer bir strateji ise, Büyük Orta Doğu Projesi ise bugün AK Parti iktidarının ortaya koyduğu yaklaşımı nasıl değerlendiriyorsunuz bu çerçevede?
E, ne kadar zamanım var bilmiyorum ama birkaç dakikada çok hızlı özetleyeyim Mustafa Bey. Ben son yirmi beş yıllık siyasi gelişmelere tanık olmuş birisiyim ve A K P'nin kurulduğu günden bugüne e, takip ettiği yol haritasına çok e, dikkatle e, izlemiş, e, bir kısmına tanık olmuş, bir kısmını bizzat e, içinde e, takip etmiş ve önemli e, kısmına da itiraz etmiş birisiyim. E, şu anda Büyük Orta Doğu Projesi bitmedi, devam ediyor. Bundan sonra da bir süre daha devam edecek Mustafa Bey. Benim e, gözlemim o yönde. Irak Savaşı ile beraber Irak'ın kuzeyinde bir e, de facto e, Kürt otonom yapısı kuruldu. Bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin ilk evresiydi. İkinci evresinde e, yine e, özellikle Amerika'nın kurguladığı ve İsrail'in arkasında olduğu bir planla e, Suriye'de bir iç savaş çıkartıldı. Maalesef Türkiye bunu okuyamadı ve bu projenin bir e, parçası haline geldi. Ee, Suriyeli birçok insan ülkesini terk etti ya da ettirildi ve Suriye'nin kuzeyinde e, bir otonom yapının hazırlığı e, tamamlandı ve orada biliyorsunuz Y P G P Y D terör ordusu, seksen bin kişilik bir terör ordusu kuruldu. Yıllarca birçok konferansımda söyledim, birçok programımda defalarca tekrar ettim. Hem Suriye'nin kuzeyinde hem Irak'ın kuzeyinde kurulmuş olan bu de facto yapılar İsrail için kurgulanıyor, İsrail'in güvenliği için kurgulanıyor ve İsrail'in Büyük Orta Doğu Projesi'nin arkasında olduğu o devasa sistem için kurgulanıyor. Bunu defalarca söyledim ve hala arkasındayım.
Türkiye'nin demografik yapısının değiştirilmesi, özellikle Hatay'ın civarındaki yaşanan gelişmeler, e, bu kuzeydeki iki yapının birbiriyle birleşip Akdeniz'e ulaşması ve İsrail için bir e, güvenlik zonu oluşturulması projesini beraberinde getiriyor. Şimdi başka noktaya geleceğim. Bakın, Covid sürecini İngiltere'de çok yakından takip ettim. Ukrayna-Rusya savaşını çok yakından takip ettim. Aynı zamanda bir NATO Parlamenterler Asamblesi üyesiyim. NATO'nun toplantılarına katılıyorum ve orada yaşanan tartışmaları, konuşmaları en azından bizatihi tanık olup analiz ediyorum. Bazılarında ben de konuşma yaptım. Covid döneminden sonra özellikle dünyada o güne kadar yükselmekte olan Çin'in ekonomik gücü kırılmak istendi ve Çin'in bu gelişmesinin önüne geçmek için Covid bir bahane olarak kullanıldı. Covid ile ilgili daha sonra hekim olarak yapacağım çok farklı analizler de olur ama şimdi zamanı değil. Dolayısıyla Covid Çin'in önüne geçilmek için bir e, gerekçe olarak kullanıldı. Öte yandan Rusya'nın gücünü kırmak için de Ukrayna-Rusya savaşı kullanıldı ve Ukrayna-Rusya savaşı ile beraber Avrupa Birliği'nin, daha doğrusu NATO'nun elindeki bütün demode silahlar Ukrayna'ya verilerek Rusya ile çatıştırılarak Rusya'nın gücü kırılmak istendi.
Ukrayna.
Hem ellerindeki silahlar tüketildi, yeni dünya düzeninde yeni bir silah sistemine geçecekler. Birçok e, toplantıda yeni silahların, e, yüksek teknolojili silahların, yapay zeka e, kullanılarak e, üretilmiş silahların da nasıl şu anda Ukrayna'da deneme alanı olarak kullanıldığını da biliyorum. Çünkü toplantılarda bunlar hep ele alındı. Şimdi artık e, Ukrayna, Ukrayna-Rusya savaşından sonra Rusya'nın gücünün kırılması, Çin'in gücünün kırılması, dünyada Büyük Orta Doğu projesiyle beraber yeni düzenin kurulması yeni bir sistematiği beraberinde getirdi. İşte onun için G yirmi zirvesinde e, Hindistan bir başat rol oynadı ve Hindistan artık dünyanın yeni bir tedarik zinciridir. Ve Hindistan üzerinden gelen e, transportun nakliye e, yolunun da e, Türkiye'den değil, e, önce Dubai'den, ardından e, Suudi Arabistan'dan, sonra da İsrail üzerinden, e, Gazze'nin hemen üzerinden, e, özellikle bunun altını çiziyorum ve ardından da e, Yunanistan'a, oradan da Avrupa'ya geçmesi planlandı.
İmek koridorundan bahsediyorsunuz.
Tabii artık Evet, evet. Tabii artık e, Türkiye ne yazık ki Orta Doğu'da bir rol modeli değil, başat bir aktör değil e, ve Suudi Arabistan'ın e, Orta Doğu'da yeni bir rol modeli olacağı ve e, önümüzdeki dönemde bir lider ülke olacağı planlanıyor. Bununla ilgili çok emareler var. Dikkat ederseniz Gazze meselesinde e, Suudi Arabistan tamamen Amerika ile ve İsrail ile uyumlu bir politika çiziyor. Ve şu anda Suudi Arabistan'da önemli gelişmeler var. Teknokentler kuruluyor, tarım alanları kuruluyor ve artık Suriye, Suudi Arabistan önümüzdeki dönemde farklı bir ülke olarak karşımıza çıkacak.
Ses.
Bıraktı, bıraktığı yerden ben ekleyeyim.
Evet.
Suudi Arabistan gerçekten e, onun bölünmesi üzerine.
Abi bir teknik sıkıntı oldu. Arkadaşlar onu çözene kadar Turhan Bey bir seste problem var.
Hı hı.
Evet.
Suudi Arabistan konusunda Turhan Bey'in yaptığı analizler gerçekten çok kıymetli. Zira Suudi Arabistan'da Şii bir varlık var. Onların bölünmesine yönelik uzun zamandır bir politika gerçekleştiriliyor. E, Suudi Arabistan'ın İsrail'le e, İbrahim Anlaşması sonrasında e, taraf olmadan <coughs> e, iyileşmeye başlaması ilişkilerini e, ve bunun geldiği nokta aslında İsrail şey baş, e, Benjamin Netanyahu, İsrail Başbakanı Netanyahu'nun açıklamasında gizli.
Bana da bilgi verir misiniz?
Dedi ki sessiz kalın Arap devletlere. Sesinizi çıkarmayın, hiçbir şey yapmayın. Karışmayın. İsrail'in Filistin'e yaptığı zulme karşı yaptığı bu çağrı Arap dünyasında karşılık buldu. Suudi Arabistan'da da karşılık buldu ve e, sanırım e, İsrail'in veya Büyük Orta Doğu Projesi'nin ilk adımlarından bir tanesi önce tepkiselliği yok etmek, sonra tepkiselliğe karşı e, parçala böl politikasını hayata geçirmektir. Turhan Bey'in bahsettiği genelde bu zaviyedeki e, bir yaklaşım.
Yani ben de söylediklerini. Arkadaşlar tekrar Sayın Çömez'i bağlamaya çalışıyorlar ama e, ne sıkıntı ne? Tamam. Ee, Sayın Çömez sesin tamam.
Ben sizi duyuyorum Mustafa Beyciğim. Özür dilerim, bir kesinti oldu.
Tamam, yani bir teknik arıza oldu.
Evet, kusura bakmayın.
Teknolojinin faydası kadar bu tür aksaklıklar da oluyor. Sorun değil. Ee, AK Parti'nin bu sürece ilişkin yaklaşımını da alırsak, evet.
Şimdi hemen buraya geleceğim. Hemen buraya geleceğim. Evet, hemen özetle bu, buraya geleceğim. Bakın, şu anda Gazze'de yaşanan gelişmelerin hiçbirisi tesadüfi değil. Büyük Orta Doğu Projesi ile alakalı, bu yeni dünya düzeniyle alakalı, Gazze açıklarındaki dünyanın en zengin petrol ve doğalgaz rezervleriyle alakalı. Şu anda Kıbrıs'ta e, Yahudilerin yapmış olduğu devasa yatırımlar var ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin İsrail'e bakan yüzündeki arazilerin önemli bir kısmı Yahudiler tarafından alınıp imar ediliyor. E, büyük inşaatlar yapılıyor. Bunların hiçbirisi rastgele ve tesadüfi şeyler değil.
Evet.
Bu ne yazık ki kurgulanmış bir süreç, arkasında da başta Amerika olmak üzere tabii ki İsrail işin tam merkezinde, diğer Avrupa ülkeleri ve küresel güç merkezleri var. Üzgünüm, üzgünüm AK Parti bununla ilgili gerekli vizyonu ortaya koyamadı. Gerek mecburiyetinden, gerek çapsızlığından, gerek beceriksizliğinden ya da aymazlığından bu projenin bir uydusu haline geldi. Küçücük bir ek yapacağım. Şu anda e, Tayyip Erdoğan e, Cumhurbaşkanı olarak e, bu savaşın önüne geçmek için e, görüntüde elinden geleni yapıyor. Ama ben ister istemez şu soruyu soruyorum. E, niye Kürecik'ten gelen istihbaratı engellemiyorsunuz? Çünkü Kürecik'ten gelen istihbarat e, direkt İran'la ilgili takibi ve gözlemi yaptığı için e, İsrail için çok önemli bir istihbari bilgi. Bunu engellemediniz. Öte yandan savaş başladığı günden bugüne üç yüze yakın gemi kalktı Türkiye'den Mustafa Bey. Bu gemilerin içerisinde meyve sebze var. Kime gidiyor? İsrail askerlere mi gidiyor? Soru işareti. Bu gemilerde, tankerlerde petrol taşınıyor. Yine Bakü-Ceyhan, Kerkük-Ceyhan boru hattı ile gelen petrol e, İskenderun limanından Hayfa'ya tankerlerle taşınıyor. Ve bu gelen e, petroller acaba savaş uçaklarında, İsrail savaş uçaklarında kullanılıyor mu? Soru işareti. İsrail'in çeliğinin yüzde altmış beşini biz karşılıyoruz. Niye hala bu çeliği gönderiyoruz? Soru işareti. Gazze yerle bir olmuş. Gazze'de artık ayakta bina kalmamış. Biz betonu kalkıp İsrail'e gönderiyoruz. Birkaç hafta önce gitti beton, e, çimento taşıyan gemiler. Dün yine bir başka çimento taşıyan gemi e, Hayfa limanına gitti. Tüm bunları arka arkaya koyduğumuzda ben ister istemez soruyorum. Niye bunları engellemiyorsunuz? Hala e, Türk Hava Yolları'nın kargo şirketi durdu ama özel kargo firmaları hala şu anda harıl harıl her gün İsrail'e mal taşıyorlar. Dün bir yabancı basında, İngiliz basında okudum. Bugün bir soru önergesi olarak vereceğim. Dehşete düştüm. İngiliz basının iddiasına göre e, İncirlik üssünden kalkan Amerikan uçakları oradaki silahları önce Güney Kıbrıs Rum kesimindeki e, İngiliz üssüne taşıyorlar ve oradan da yine İsrail'e gidiyor. Yani korkunç bir iddia bu. Bunu soru önergesi olarak soracağım e, Milli Savunma Bakanı'na. Tüm bunlara baktığımızda e, Gazze'den e, yirmi tane otuz tane kanser hastasını getirerek e, onlarla şov yaparak bakın ne kadar iyi işler yapıyoruz diyerek e, bu milletin acısını, orada yaşanan dramı durduramazsınız. Bir devlet olarak elinizde bir imkan var. Bu imkanı kullanmıyorsunuz ve samimi değilsiniz.
Neden kullanılıyor peki? Hakikaten çok net, günlerdir de konuşuluyor. Kürecik istihbarat diyorsunuz. İncirlik, bugün İngiliz medyasında çıkan bir haberden bahsettiniz. Hakikaten ben de yeni duyuyorum. Korkunç bir şey. Yani İncirlik üssünden kalkan uçakların Gazze'deki çocukların bombalanmasında payının olduğunu düşünmek bile insanı yeterince hakikaten şok ediyor, üzüyor. Ne ama yani bir taraftan da hakikaten anlamak için soruyorum. Siz bize göre çok daha iyi tanıyorsunuz. Yani ne bizi İncirlik üssünü kapatmaya, ya biz Almanya'da daha dün Almanların gözü önünde Almanya şansölyesine en sert tepkiyi koyduk ama Kürecik'le ilgili neden bir şey yapmıyoruz?
İşte tam da bunu söyleyeceğim Mustafa Bey. Bakın tam da bunu söyleyeceğim. Tayyip Erdoğan'ın uyguladığı politikalar şu anda herkes için takdirle takip ediliyor. Herkes bundan son derece memnun. Çünkü bu çıkışlarıyla, bu tutumuyla, bu tavrıyla e, sahada, tabanda bir karşılık buluyor. Herkes bundan memnun ama gerçekte yaptığı şeylerin hepsi ne yazık ki İsrail'in bugün agresif tutumuna katkı sağlıyor. Ben soruyorum, niye durdurmuyorsunuz Kürecik'teki istihbaratı? Niye İncirlik üssüyle ilgili önlem almıyorsunuz? Dünya kadar uçak gidiyor. Her Allah'ın günü Tel Aviv havaalanına Türkiye'den kalkan uçaklar gidiyor. üç yüze yakın gemi, bir daha söylüyorum, üç yüze yakın gemi.
Geçtiğimiz günlerde önümüzdeki dört hafta bir ay içerisinde gidecek gemilerin listesini verdim. Kıyamet gibi İsrail'e gemi gidiyor buradan. İstanbul Ambarlı Limanı'ndan, Dil İskelesi'nden, İzmit'ten, e, İzmir'den, e, Ali Ağa Limanı'ndan, keza Antalya'dan, İskenderun'dan, Mersin'den, hatta Çanakkale'den kalkan gemiler İsrail'e gidiyor. Allah aşkına bunlara bir insan dur demez mi? Bir ambargo uygulamaz mı bunlara? Çünkü uygulayacak gücünüz yok. Çünkü samimi değilsiniz. Bunun için ne yapıyorsunuz? Miting yapıyorsunuz. Gidip Almanya'da gazeteci fırçalıyorsunuz. E sizin tabanınız da bundan memnun oluyor. Ama savaş devam ediyor, katliam devam ediyor, fecaat devam ediyor ve siz bu bölgede, bu coğrafyada tırnak içerisinde güçlü bir devlet olarak hiçbir şey yapmıyorsunuz ve yapamıyorsunuz. Eğer İncirlik'ten kalkan uçaklar, bu iddia doğruysa, eğer bu uçaklar İncirlik'ten kalkan silahları Güney Kıbrıs Rum kesimine, İngiliz üssüne taşıyıp oradan da eğer İsrail'e götürüyorlarsa bu daha bir fecaat. Bu beni şaşırtmaz çünkü ben A K P'yi tanıyorum. bir Mart tezkeresi sürecinde yaşadıklarımı biliyorum. O dönemde olan her şeye birebir tanık olmuş birisiyim. bir Mart tezkeresine tek başına mücadele etmiş, parti içerisinde birçok riski göze alarak bunu durdurmaya katkı sağlamış isimlerden bir tanesiyim. Hatırlayın lütfen ne demişti? yetmiş bin Amerikan askeri Güneydoğu'da konuşlanacaktı ve o askerler bugün hala Türkiye'de olacaktı bir Mart tezkeresiyle engellenmemiş olsaydı. Erdoğan'ın yazdığı mektup hala arşivlerdedir. Ne dedi? Kahraman kadın ve erkek Amerikan askerlerinin sağ salim kendi ülkelerine dönmeleri için dua ediyorum. Bu duayı ettiği zaman Irak'ta yedi yüz bin kadına tecavüz edilip katledilmişti. Irak üç parçaya bölünmüştü. Irak'ta bir katliam yaşanıyordu. O savaş olduğunda ben Irak'taydım. Defalarca gittim. Bu mektubun sahibi Sayın Erdoğan'dır. Şimdi biz bunları konuşmayalım mı bir siyasetçi olarak? Yani bir tane gazeteciyi Almanya'da fırçaladı diye alkış mı tutalım? Tebrik mi edelim kendisini? Sormak zorundayız bir siyasetçi olarak. Hala niye bunları yapmıyorsunuz diye. Bakın İslam e, konferansı toplandı e, Riyad'da. Ne oldu Allah'ınızı severseniz? Dişe dokunur bir tedbir var mı? Şu anda Müslüman ülkeler kendi aralarında bir araya gelseler, sadece diplomatik önlem alsalar, sadece petrol göndermeseler, sadece hava uçuş sahalarını İsrail'e kapatsalar bugün savaşın kaderi değişir. Gazze'nin kuzeyi boşaltılmak isteniyor. Daha sonra güneyde boşaltılacak. Bunlar önce Sina Çölü'ne gönderilecek. Bir kısmı Türkiye'ye gönderilecek. Plan budur. Sina Çölü de zaten İsrail'in hedeflerinden bir tanesidir. Yıllar sonra on yıl, yirmi yıl burası da hedef haline gelecek ve İsrail'in planları teker teker hayata geçecek.
Evet. Soru önergesinizin de cevabını bekliyoruz.
Bütün korkum ve endişem bu.
Bilmiyorum cevap alabilecek misiniz? Bu dönemin özelliklerinden birisi de bazen cevap verme e, nezaketi bile göstermiyorlar.
Bazen değil, genellikle parlamentoyu kimse hesaba katmıyor maalesef Mustafa Bey.
Genelde. Evet ama önemli bir iddia. Özellikle İncirlik'ten kalkan uçakların önce Güney Kıbrıs'a, oradan İsrail'e silah götürüyor ve Gazze'yi bombalıyor iddiası hepimizi sarsması, düşündürmesi gereken bir başlık, bir konu. Cevabı merakla beklenmesi gereken bir soru.
E, Sayın Çömez, e, bir de İYİ Parti e, istifalarla gündemde, birbiri ardına gelen istifalar var.
Buyurun.
Bir, bu istifaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bireysel bir tercih mi yoksa organize bir şey e, çalışma var mı? E, bir buradan bir genel bir bakışla başlayalım. Sonra Meral Hanım'ın kurban kesme gerekçesini de sizden duymak isteriz.
E, istifa siyaset kurumunda vardır Mustafa Bey. Siz de çok tecrübeli bir gazetecisiniz. Siyaseti yakından biliyor. Zaman zaman da aktif olarak içinde olmuş birisiniz. Dolayısıyla istifa kurumu vardır ve tek taraflı bir kurumdur. A K P kurulduğu günden bugüne çok sayıda kişi A K P kadrolarından da ayrıldı. Binlerce kişi A K P ile yollarını ayırdı. A K P kurucularından çok önemli isimlerin bugün A K P saflarında olmadığını biliyoruz. on beş kişi kurucular kurulundan ayrıldı ya da ihraç edildi. Bu anlaşılabilir bir şey. Fakat özellikle şunun altını çizmek istiyorum. İYİ Parti'de son zamanlarda yaşanan bu istifaların bizim açımızdan çok fazla bir önemi yok. Onu özellikle vurgulayayım. Fakat bunun İYİ Parti üzerinde yapılan bir çalışma olduğunu da vurgulamak istiyorum. Özellikle önümüzdeki dönemde Erdoğan'ın, hatırlayacaksınız, dün de bir ifadesi oldu. yüzde elli biri tartışmaya açmak istedi. Oysa yıllar önce kendisi buna şiddetle karşı çıkmıştı ve bu konu kapanmıştı diyor. Artık sağ ve sol ya da iki kampa ayırdığı siyaset kutbunun içerisinde yeni bir alternatif, yeni bir ses, yeni bir söz, yeni bir duruş istemiyor Erdoğan. Çünkü gücünü kaybetti ve yeni alternatif güç merkezlerinin oluşmasını istemiyor. Yıllardan beri devam ede gelen birçok siyasal sürece hep beraber tanık olduk. Birçok partinin nasıl tasfiye edilmek istendiğini hep beraber gördük. İYİ Parti'nin bir hedef olduğunu düşünüyorum ve bu hedefte de özellikle bazı isimlerin tercih edildiğini düşünüyorum. Bu arkadaşlarımız kendi
Ama çok önemli isimler, yani birçok isim hakikaten önemli isimler, o yüzden de.
Mesela, mesela kimi e, vurgulamak isterseniz ben onunla ilgili bir değerlendirme yapayım.
Mesela Durmuş Yılmaz hakikaten Merkez Bankası Başkanlığı yapmış, bir dönem İYİ Parti'nin ekonomi kurmayları arasında en çok öne çıkan Bahadır Erdem, Doğu Güneydoğu Kürt politikaları üzerinde.
Şimdi bakın Bahadır Bey çok sevdiğimiz,
E, Nebioğlu çok tartışma konusu oldu. Hani Adnan Beker, e,
şimdi haklısınız. E, zaman zaman e, siyasette yanlış tercihler de yapılabiliyor. Mesela Bahadır Bey e, özellikle C H P ile niye birlikte olmuyoruz, e, ortak aday çıkartmamız gerekir gerekçesiyle yolunu ayırdı. E, çok kıymetli bir hukukçudur, önemli bir siyasetçidir. Benim de yakın arkadaşımdır. Fakat Bahadır Bey e, bu görüşünü G İ K toplantılarının hiçbirisinde dile getirmedi. Çünkü gelmedi toplantılara. Dolayısıyla e, siyasette bir söz söylediğiniz zaman o sözün arkasını doldurabilecek e, bir samimiyetinizin veya tavrınızın olması son derece kıymetli. Bu itibarla bu tezlerle yollarını ayıran arkadaşlarımızın ne yaptığına da bir bakmak lazım. Ee, Nebi Hatipoğlu maalesef e, yanlış bir tercih. Fakat e, ön seçime girmiş, ön seçimden çıkmış bir isimdi. E, fakat başından beri kendisinin olduğu ortaya çıktı. Siyasette bu hatalar yapılıyor, bu yanlışlar da oluyor. Bunlardan bizim de çıkartmamız gereken dersler var. Ama şunu samimiyetimle söyleyeyim, biz iki gün Şile'de bir toplantı yaptık, kamptaydık.
Evet, o haber de var elimizde. Evet, şöyle yapalım Turhan Bey.
O, o kamp, o kamp son derece, son, son derece birlik beraberlik ruhu içerisinde geçti ve biz güçlü bir şekilde, daha kompakt, daha güçlü bir şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar hazırlasın haberi. O, evet. Tamam.
Şüphesiz bu ayrılmalar, bu istifalar bizi üzer, üzmüştür. Ama bundan sonra yolumuza daha kompakt ve güçlü bir şekilde devam edeceğiz.
İYİ Parti üzerinde bir çalışma olduğunu söylediniz. Organize bir çalışma. En azından ben öyle anladım.
Evet.
Bu istifaların sadece bireysel tercih değil, İYİ Parti'ye yönelik.
Evet.
Bu herhalde AK Parti'yi kastediyorsunuz. Doğru mu? Özellikle elli artı bir tartışmalarıyla beraber. Biraz daha açabilir misiniz bunu?
Yani şöyle, kısa, kısaca şunu söyleyeyim müsaadenizle. Ee, A K P kurulduğu günden itibaren hep kafasındaki plan Türk siyasetini iki kampa ayırmak şeklindeydi. Hatta Sayın Erdoğan'la Amerika'ya yapılan ziyaretlerden sonra birçok özel toplantıda ben kendisinin Türk siyasetini de Amerika'daki gibi iki kutba ayırmamız lazım. Demokratlar ve Cumhuriyetçiler gibi sağ ve sol kampını ayırmamız lazım ve sol kamptaki yüzde altmış beş, yüzde otuz beş e, oyu e, biz her zaman için e, kullanabiliriz ve bu şekilde kendi iktidarımızı sürdürebiliriz tarzında görüşlerin olduğunu biliyorum. Bunu bir anlamda yaptı aslında. E, geçtiğimiz dönemde Millet ve Cumhur İttifakı'yla e, yola git devam etmenin e, biz ağır bedellerini de ödedik, faturasını da ödedik. Şu anda bir çözüm olmak istiyoruz. A K P'den yüz çevirmiş, A K P'nin pozisyonunu okuyan, gören, bilen, sıkılan, yorulan ve A K P'nin bu ülkeye yaptığı tahribatı gören ve öngören kesimlere bir umut olmak istiyoruz. Öte yandan e, sol cephede e, yaşanan sıkıntıları da analiz eden, hakikaten bu ülkenin değerlerine bağlı insanlara da bir çare olabilmek istiyoruz ve bir yol açmak istiyoruz. Siyasi tutumumuz budur, siyasi duruşumuz budur.
Evet.
E, bu itibarla ben hedef...
Neşat, Neşat'ın bir sorusu olacak. Evet.
Tabii buyurun, buyurun lütfen.
Sayın Çömez, şimdi e, Sayın Akşener sağ gelenekte olmayan, özellikle e, ayrıldığı M H P'de hiç olmayan bir e, yaklaşımla ön seçim yaptı. E, çok kıymetliydi. E, bu ön seçimle ilgili genelde bir problem olduğu ortada. E, ve ön seçim sürecinde de işte e, yapılanlar, detaylarına ben biraz hakimim ama sizden dinlemek isterim. Ön seçim konusu e, İYİ Parti'de masada mı? Tekrar ön seçim yapılacak mı? Veya ön seçim yapılma ilkelerinde bir değişiklik söz konusu mu?
Bakın, ön seçim e, konusunda Sayın Akşener'in verdiği karar doğruydu. Uygulanış biçiminde e, zamanın e, şartları gereği bazı sorunların yaşandığını söylemek mümkün. E, bizim de e, bununla ilgili bazı değerlendirmelerimiz oldu. E, bunlardan çıkartılacak dersler var. E, olgun bir demokrasi Türkiye'de hala yok. E, dolayısıyla partilerin tabanlarında da beklenen olgunlukta bir e, demokratik teamüller yok. E, bu anlamda e, ortaya çıkan e, yanlışlıkların, eksiklerin farkındayız ama bu bir adımdır, bu doğru bir adımdır. En azından demokratik e, olgunlukla ilgili bir adımdır. E, bizim de parti içerisinde yine toplantılardan detay vermek istemem ama e, aktif üyelik, e, dinamik üyelik gibi bazı çalışmalarımız olacak.
Evet.
Yani partiye bizatihi katkısı olan, toplantılara katılan, e, eğitim faaliyetlerine katılan aktif üyelerin belki katılımıyla önümüzdeki dönemde bu adımlar daha demokratik bir şekilde atılacak.
Evet.
Bunun çalışmalarını yapıyoruz.
Evet, bir şöyle yapalım Turhan Bey.
Teşekkür ederim.
Bir, bir iki sorum daha var ama İYİ Parti ile ilgili hazırlanmış bir haberimiz var. Birkaç dakika onu birlikte izleyelim. Ondan sonra bir iki kısa soru daha sorup ondan sonra sizden izin isteyeceğiz.
Teşekkür ederim, sağ olunuz.
Demek ki bazı şeyleri anlatmak farz oldu. Şimdi sekiz milletvekili arkadaşımız o süreç içerisinde ayrıldılar. Ve ben kendi arkadaşlarıma da söyledim ama ben asla bu giden arkadaşlarımızın, istifa edip giden arkadaşlarımızın hakkında onları incitecek tek kelime, tek cümle etmemeye gayret ettim.
İYİ Parti'de peş peşe yaşanan istifalarla ilgili bir süredir sessizliğini koruyordu Akşener. İstanbul'da partisinin istişare toplantısında suskunluğunu bozdu. İsim vermedi ama istifa eden kurmaylarına sert sözlerle yüklendi.
Ve her giden arkadaş millete hesap vermek yerine, hayal kırıklığına uğrattıkları seçmenlere hesap vermek yerine hakaret etmeyi tercih ettiler. Buna rağmen ben bu insanların hakkında konuşmadım.
Akşener en çok da İYİ Parti'yi bir sekreterin C E O olduğu aile şirketine benzeten, AK Parti'ye geçen rozetini de Erdoğan'ın taktığı Eskişehir eski milletvekili Nebi Hatipoğlu'na kızgındı. Ayrılan isimlerin H D P'yi öne sürmesine ilişkin de vekil seçilirken bir sorununuz yoktu ifadesini kullandı.
Arkadaş sözde büyük bir iş adamı ya, anlaya anlaya neyi anlamış? Bu parti bir startupmış, doğrudur. Ama çok ilginç, bir sekreterin C E O olduğu bir aile şirketiymiş. Şimdi açalım bunu. Ben sınıfsal çelişkiye çok inanırım. Tekrar söyleyeyim. Bu bir zengin çocuğunun, bir varlıklı aile şımarığının, Cumhuriyet'in benim gibilere bahşettiği, senin gibilere bahşettiği bu fırsat eşitliğini aşağıda gören bir zihniyetin sekreteri küçümseyen, biz, biz bir işletme değiliz.
Hatipoğlu'nun şirketinin istifadan kısa bir süre önce devletten elli milyon dolarlık teşvik vergisi aldığı ortaya çıkmıştı. Akşener o belge üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi.
Ey Tayyip Erdoğan! Ben İzmit'in Gündoğdu köyünde Tahir Ömer Gürer'in, ortaokul mezunu Tahir Ömer Gürer'in kızıyım.
Milletvekili listelerinin para karşılığı oluşturulduğu, belediyelerde akçeli işler yapıldığı iddialarına da yanıt verdi Akşener. İspat edildiği takdirde politikayı bırakacağım dedi.
iki bin yirmi üç seçimlerine giderken teşkilatlar benden ön seçim istedi. Hakim huzurunda yapmayı hedefledik. Zaman yoktu. Tüzüğün bazı engelleri vardı. Uyacağımı ilan ettiğim bir temayül yoklaması halinde yapıldı. Ey Tayyip Erdoğan! Ben İzmit'i
Sayın Çömez, e, Evet, haberi de izlemiş olduk ama öyle ya da böyle Türkiye kritik bir seçime gidiyor.
Buyurunuz.
Yerel seçim de olsa sonuçları itibariyle Türkiye'nin genel tablosunu da etkileyecek sonuçlar ortaya koyabilir. Bu kritik seçime giderken bu istifaların ister istemez parti motivasyonunu, heyecanını olumsuz etkilediğini düşünüyor musunuz? Bir, bunu sorayım çünkü birbiri ardına sanki bir proje yürütülüyor gibi.
Tam tersine bir yorum yapacağım Mustafa Bey.
Yani birlikte bir istifa değil, böyle iki günde. Türk siyaseti bu tür şeyleri çok fazla gördüğü için biraz ona atıf yapıyorum. Yani iki gün arayla üç, yeni istifa söylentileri falan tahminim belki seçime kadar yürüyecek bir süreç de öngörülüyor olabilir. Sizin ifade ettiğiniz şekilde söyleyeyim bu çalışmayı yürütenler açısından.
Tabii bir çalışmanın olduğu kesin ve İYİ Parti üzerinde bir faaliyetin olduğu da kesin. Bir dedikodu fırtınasıyla, bir dedikodu rüzgarıyla İYİ Parti yıpratılmak isteniyor. Deniyor ki milletvekili seçimlerinde işte paralar dönmüş. Allah'ınızı severseniz bu iddiayı ortaya atan bir tane, bir tane örnek veya kanıt koymaz mı? Kapalı kapılar ardında dedikodu üretip bunları insanlarla paylaşıyorlar. Dolayısıyla tüm bunlar, tüm bunlar İYİ Parti üzerinde yürütülen bir çalışma. Şimdi e, Sayın Nebioğlu üzerinde, e, Hatipoğlu üzerinde bir e, yorum yaptınız. Ben de ona küçük bir katkı sağlayacağım. Nebi Bey, e, üç jenerasyondur e, iş dünyasında olan e, Eskişehir'in önemli iş adamlarından bir tanesi ve e, çok zengin bir aileden geliyor. Girmiş ön seçime ve oradan birinci çıkmış, Eskişehir'den de seçilip Ankara'ya gelmiş. Ve ayrılmadan önce Sayın Genel Başkan'a da e, gelerek kendisiyle e, vedalaşmak istemiş. Ve bu vedalaşmasında da kendisi e, aslında gönlünün e, A K P'de olduğunu, e, A K P'den Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmak istediğini e, ifade etmiş. Şimdi burada çok ciddi bir samimiyetsizlik var, çok ciddi bir ilkesizlik var, çok ciddi bir siyasal duruş bozukluğu var. E, niye bunu yaptınız diye sorarsanız ön seçimin azizliği diyeceğiz. Yani bir, dem- bir demokratikleşme mücadelesi veriyoruz biz ve bunu tabanımızda uygulamak istedik. Bu tür handikaplar zaman zaman olabiliyor ve bunun olmaması için daha gerçekçi, daha rasyonel, e, daha doğru bir demokratik model parti içerisinde kurabilmek için elimizden geleni yapacağız. E, bunlar siyasette oluyor fakat küçücük bir not ekleyeceğim müsaadenizle. Hakan Şükür'ün A K P'den ayrıldığında Erdoğan'ın bir ifadesi var. Ve kendi partisinden ayrılıp bir başka partiye geçenleri ya da milletvekilliğinden istifa etmeyenleri şeref yoksunu olarak tanımlamıştı. Şeref yoksunu olarak tanımlamıştı. Ve o günden beri kendisine bir başka partiden seçilerek e, parlamentoya girmiş ve daha sonra A K P'ye katılmış pek çok e, milletvekilinin olduğunu hatırlatmak isterim. E, bunlardan en son gelen de e, Sayın Nebi Hatipoğlu'dur.
Nebioğlu.
Dolayısıyla Erdoğan'ın bu sözleriyle bir anlamda e, Nebi Hatipoğlu'na da bir mesaj verilmiş olduğunu da vurgulamak istiyorum.
Evet. Son sorum, seçime giderken e, İYİ Parti güçlü adaylarla seçime girme çabası içerisinde.
Buyurun.
Ee, yerel Balıkesir medyasını Balıkesirli olmaktan dolayı biraz takip etmeye çalışıyorum.
Sizin de öyle bir özel hukukumuz var Mustafa Bey.
Evet, Balıkesir e, adayı e, siz misiniz İYİ Parti'nin ya da öyle kesin gözüyle bakılıyor diye haberler gördüm, görüyorum.
Hemşeri hukuku da var. Buyurun lütfen.
Ee,
Balık, Balıkesir iyi bir aday çıkartacak. İYİ Parti'nin iyi bir adayı olacak. Bu iyi adayı hep beraber göreceğiz önümüzdeki günlerde Mustafa Bey.
peki, bir Neşat soru var mı?
Efendim teşekkürler. Benim bir sorum yok. Sağ olun.
Peki, Sayın Çömez, teşekkür ediyorum, iyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için. Ama şu Büyük Orta Doğu projesini başka bir programda uzun uzun konuşalım Mustafa Bey.
Uzun uzun stüdyodan konuşalım.
Çoktandır konuk olmadım size.
Bence haritaları ortaya, ortaya koyarak, fotoğraf değil.
Memnuniyetle. Çok çok enteresan şeyler paylaşabilirim Büyük Orta Doğu projesiyle ilgili.
Tamam. Bir program yapalım Büyük Orta Doğu Projesi üzerine.
Memnuniyetle. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun efendim. İyi yayınlar, iyi günler diliyorum.
Tamam.
Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun.